Zeynep'im gel. Geç otur hele.
Tekrar hoş geldin Seyit kardeş. Gazan mübarek ola.
Sağ ol Zeynep bacı. Hoş gördük.
Neyse Cemile Hanım. Tekrar gözünüz aydın olsun. Biz müsaade isteyelim artık. Sizin de geleniniz gideniniz çok olur.
Otursaydınız muhtar emmi. Ayranları tazeleseydik.
Sağ ol oğlum. Zaten öyle ezan da okunuyor. Biz müsaadeni isteyelim. Sen de sevdiklerine hasret kal.
Peki muhtar emmi.
Hadi hanım gidelim.
Hadi hanım.
Allah hepinizden razı olsun muhtar.
Allah sizden de razı olsun.
Kızlar geçiverin. Gel bakalım Zeynep kızım.
Ayağınıza sağlık muhtarım, yine gelin.
Gel, gel otur hele.
Güle güle.
Otur da seninle biraz hasbihal edelim.
Müsaadenle ana. Ben de kalkayım artık.
Otur oğlum, otur, otur. Otur da dinle Zeynep kızımızın derdini. Zeynep kızımız derdine bir çare olursun diye gelmiştir. Raziye kızım, sen iki bardak da ayran yap da hem Zeynep kızımızın hem de şu masum yavrumuzun yüreği soğusun biraz.
Tamam ana. Ali, yumurta da kırıveren mi? Gel.
Kır kızım kır.
Şey, Cemile ana, sen sorsana.
Madem sen çekiniyorsun, ben sorayım senin yerine o zaman güzel kızım. Seyit, oğlum, sen döndün. Bu anayın, çoluğun, çocuğun, eşeğin yüzü güldü de. Zeynep kızımızın yüzünü güldürecek bir haber var mı sende? Zeynep kızımız, Hasan Çavuş'undan bir haber bekler durur.
Haber mi?
Haber oğlum, haber. Hasan Çavuş'undan bir haber.
Evet. Haber Seyit kardeş. Hasan Çavuş'umdan bir haber. Ben neyse acımı içime gömüyorum da. Bu bebe durmaz ağlar be Seyit kardeş. Geceleri avutamam. Ne gözyaşı ne de karın ağrısı diner. Ne olur, ne olur bir haber getirdim de. Hasan Çavuş tez zamanda gelecekti Seyit kardeş. Gelecekti şu masum yavrunun başını okşayacak. Sevecekti.
Ee, şey...
Kumandanım, Kemal Üsteğmen'im. Mustafa Çavuş'um. Arkadaşlar. Beni bırakıp nereye gittiniz? Siz olmadan ben ne yaparım tek başıma? Bu mermileri nasıl kaldırırım tek başıma? Bakın, doğrulun da bir bakın. Küffar boğazı geçmek üzere. Sizler öldünüz. Ve Yüce Allah'a kavuştuk. Eğer bu gemiler boğazı geçerse, bu memlekete düşman çizmesi değerse, bu utancla nasıl dönerim ben köyüme? Nasıl bakarım anamın, babamın, milletimin yüzüne? Hadi, hadi ses verin. Biriniz de bir kez olsun yaşıyorum deyin. Seyit abi. Seyit abi. Hani söz vermiştin abi. Küffar gemileri denizin dibini boylamadan ölmek yok demiştin abi. Unuttun mu Seyit abi? Unuttun mu? <laughs> Allah Allah. Seyit abi. İyi misin abi?
İyiyim Ali. İyiyim.
Allah'ım şükür. Allah'ım sana binlerce şükür.
Ne oldu bize Ali? Ne oldu bize?
Küffarın topu üzerimize patladı abi.
Ya kumandanlar? Arkadaşlar?
Hepsi. Hepsi.
Anladım Ali. Anladım. Şimdi mukaddes görev sırası bizde Ali. Yürü Ali.
Dur Seyit abi. Nereye gidiyorsun?
Gel Ali.
Gel Ali! Yardım et Ali! Şu mermiyi sırtlanmam lazım.
Dur Seyit abi, ne yapıyorsun? Az önce gördün, on kişi kaldıramadık.
O az önceydi Ali! Az önceydi! Şimdi değil! Hadi şimdi yardım et! Hadi Ali! Hadi! Hadi Ali! Ah! Ah! Allah'ım sen yardım et! Sen bana güç ver ya Rabbim! Ya Allah! Ah! Allahu Ekber!
Hadi abi, hadi abi.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Hadi abi.
Hadi Ali! Allahu Ekber! Hadi Ali!
Ha gayret abi.
Allahu Ekber! Hadi Ali! Ah! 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 Bizi ateş eden gemi! Şu görünen miydi Ali?
Evet abi, bize yakın duran gemi.
Eminim döktükleri bunca şehit kanından sonra zafer çığlıkları atmaktalar Ali! Ama yok! Buna izin vermeyeceğim Ali! Namluyu şimdiden kaldır Ali! Allah'ım sen yardım et! Sen bizim yüzümüzü kara çıkarma ya Rabbim! Ya Allah! Gördüm Ali! Hem de düşmanı tertemiz vurdum. Bak! Nasıl da yalparlıyor koskoca cüsseli küffar gemisi! Bak! Nasıl da hesap veriyorlar tarih önünde! Koş bayrağı git Ali! Uyanın Hilmi Yüzbaşım! Uyanın Kemal Üsteğmen'im! Mustafa Çavuş'um! Uyanın! Uyanın da bir bakın! Yenilmez armada nasıl da suların dibine gömüldü! Şimdi alay çekme Sırası bizde. Şimdi türkü söyleme sırası bizde. Uyanın, uyanın da bir bakın. Bizlere emanet ettiniz bu al bayrak şimdi göklerde. Bizlere emanet ettiniz bu vatan emin ellerde.
Marşa. Bir. Marş. Geride sağ. Sola sağ. Marş. Türk ordusu. Çanakkale cephesinde yedi düvele karşı kahramanca çarpışan ve Türk'ün yenilmez gücünü tüm dünyaya ispat eden şanlı Türk komutanları, bu vatan için son sözünüz.
Söz konusu vatansa
Gerisi teferruattır.
Bizler var oldukça bu vatan var olacaktır.
Ancak
Değerli hanımefendiler, beyefendiler, öncelikle hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hakikaten çok duygusal anlar yaşadık. Bizi biz yapan o Çanakkale ruhuna yeniden geriye döndük. Yeni nesle işte bu Çanakkale ruhunu ilmek ilmek işlememiz lazım. Bizi biz yapan değerleri yeni nesillere mutlaka aktarmamız lazım. Gerçekten büyük hizmet ediyorlar. Ben bu zamana kadar Çanakkale ile ilgili çok değişik oyunlar izledim, tiyatrolar izledim. Hakikaten bu kadar çok etkilendiğim, bu kadar çok duygulandığım bir oyun hatırlamıyorum. Tekrar yürekten alkışlıyorum sizleri. Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu bu ordudur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyet namın, galip et, galip et. Çünkü bu ordu İslam'ın son ordusudur. Biz kısık sesleriz. Minareleri sen ezansız bırakma ya Rabbi. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma ya Rabbi. Bize güç ver. Cihat meydanını pehlivansız bırakma ya Rabbi. Kahraman bekleyen yığınları kahramansız bırakma ya Rabbi. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma ya Rabbi. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma ya Rabbi. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Evet. Sayın Belediye Başkanım.
Evet başkanım.
Yüreğinize sağlık, ağzınıza sağlık. Hakikaten tekrar kutluyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Duygularınızı, düşüncelerinizi almak üzere buyurun mikrofonu size teslim ediyorum.
Ben de bu... Evet, öncelikle Sayın Başkanıma bu güzel sözlerinden dolayı, bu güzel duygularından dolayı, bu güzel muhabbetinden dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. Ekibinize, başkan yardımcılarıma sonsuz, bizlere en güzel ev sahipliği yaptığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizler tiyatro ekibimiz, sanat kulübümüzün tiyatro ekibi il il, ilçe ilçe dolaşıyoruz. Yaklaşık bir yıllık bir program dahilinde Kültür Bakanlığımızın ve Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle, Allah'ın izniyle hocalarımızla, öğrencilerimizle, belediye çalışanlarımızla, gönüllü tiyatro ordumuzla Koca Seyit'i, Seyit Onbaşı'yı ve Çanakkale ruhunu yaşatmak için elimizden geldiğince mücadele ediyoruz.